Merhaba sayın katılımcılar. Öncelikle kongre ekibine bu organizasyon için teşekkür ederiz. Bizim çalışmamız bankaların döngüsel ekonomiye geçiş sürecinde işletmelerin kurumsallaşma kapasitesinin artırılmasında rolü. Çalışmanın amacıyla bu arada zamanlamaya bakıyorum. Evet, çalışmamızın amacı bu arada tabii ki sistemdeki sorunlarla uğraşıyoruz. Çalışmamızın amacı bankaların döngüsel ekonomiye geçiş sürecinde işletmelerin kurumsallaşma kapasitesinin artırılmasındaki rolüne değinilecektir. İlk ana başlıkta döngüsel ekonomi kavramının ve kurumsallaşmanın önemine, sonrasında döngüsel ekonomiye geçiş sürecinde işletmelerin kurumsallaşma kapasitesinin artırılmasında bankaların rolü ana başlığında. İki alt başlıkta birincisinin iklim risklerinden finansal risklere geçişin yönetiminde genel olarak finansal sektörün önemine ve sonrasında döngüsel ekonomiye geçiş sürecinde bankacılık sektörünün önemi verilecektir. Evet, gezegenin ekolojik sınırlarının doğrulanmasıyla sağlıklı yaşam döngüsü sürdürülemez hale gelmiştir. Bu durumun somut göstergesi aslında yaşadığımız iklim krizinin temel nedeni doğrusal ekonomi modelinin sanayi devriminden bugünlere özellikle gelişmiş ekonomilerde paydaşların haklarını göz ardı ederek acımasızca uygulanmasıdır.
Soruna çare olarak döngüsel ekonomiye geçişin başarılamamasının maliyeti, küresel ticarette her geçen gün artan rekabet ve karşı karşıya kalınan risk ve fırsatlar nedeniyle gittikçe artmaktadır. Burada aslında işletmelerin bu sürece uyabilmesi için yönetimsel anlamda kurumsallaşmanın başarılabilmesi kadar işletmelerin üretim süreçlerinin de uluslararası standartlara uyum kapasitesinin artırılması gerekmektedir. Burada çevre dahil üretim ve tüketim süreçlerindeki tüm paydaşların menfaatlerini gözetecek üretim şekli olarak döngüsel ekonomiye dönüşümü işaret eden bir üretim şeklinin içselleştirilmesi gerekmektedir. Dönüşüm başarılabilmesi için ulusal ölçekteki ilgili yapı ve standartları referans alan uluslararası standartlar bu anlamda en önemlileri Avrupa Yeşil Mutabakatı, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları, Paris Antlaşması, özellikle finans sektöründe Basel düzenlemeleri gibi işletmelerin iş yapma şekillerinin standardı olan ISO standartlarının içselleştirilmesi gerekmektedir diyebiliriz. Umarım kayıt oluyordur diye bakıyorum. Bu çerçeve düzenlemeler ışığında iş yapma modellerinin geliştirilebilmesi, uygulanmasının teşvik ve takibi öncesinde gerekli yatırımların yapılabilmesi için sürdürülebilir finansman imkanlarının sağlanabilmesi gerekmektedir. Fakat öz sermayesi veya kurumsallaşma kapasitesi yeterli olmayan işletmeler için aslında bankacılık sektörü önemli olmakta. Burada özellikle bankacılık sektörünün hem finansman imkanları hem de iş yapma koşulları olarak beşeri sermayesinin gelişmiş olması nedir? Müşterilerine de disiplin etme anlamında. Özellikle son yaklaşım, yeşil ekonomi yaklaşımının, sürdürülebilir ekonomi yaklaşımının işletmelere empoze edilmesinde önemli bir avantaj sağlayacaktır. İşletmelere döngüsel ekonomiye geçişin ve kurumsallaşmanın önemi. Günümüzün moda kavramı iklim krizine karşı sürdürülebilirlik sadece yerel değil, dünya ölçeğinde bir sorun ve çözümlerin de bu ölçekte olması gerekir. Bu yüzden döngüsel ekonomiye geçilebilmesindeki önerilerin temel çerçevesinde evrensel standartlar kapsamında düzenleyici ve denetleyici kurumların kapsayıcı regülasyon yaklaşımları, dünya genelindeki iyi uygulamalar, sürdürülebilirlik, ölçek ekonomisinin gerektirdiği parametrelerden faydalanılarak yürütülmesi gereken ve uzun süreçli sabır gerektiren bu uygulamaya, bu iş yapma şeklinin aslında nedir?
bir desteğe ihtiyacı vardır. Eğer bu destekler verilmez, işletmelere bu kavram, dönüşüm gerçekleştirilmez ise ekonomilerdeki dengesizlik, piyasa aktörlerinin olanı koruma yaklaşımları veya bir diğer ifadeyle hissedarlar kapitalizmi çok kötü devam edecektir diyebiliriz. Piyasalardaki sürdürülebilirliği zorlaştırılan dengesizliklerin önlenebilmesinde, piyasaların düzenlenebilmesinde, iş yaşamında adil sistem kurulabilmesinde, bu geleneksel üretim şekli olarak hissedarlar kapitalizmi yerine paydaşlar kapitalizmi yaklaşımı gündeme gelmiştir. Bu paydaşlar kapitalizmi aslında Davos ruhu ile birlikte gündeme gelmiştir. Burada hissedarlar kapitalizmi yerine temel hedef şirketlerin karını maksimize etmek yerine aslında üretime katılan, üretim sürecinde yer alan tüm paydaşların haklarının verilmesi anlamındaki bir yaklaşım, sürdürülebilir ekonomi kavramının hakim olmasında yeni bir paradigma olarak gözükmekte. Burada bu şekildeki bir yaklaşımla üretimde aslında doğrusal ekonomiden döngüsel ekonomiye geçişle birlikte ne olacaktır? Ekonomide tüm maliyet unsurlarının dikkate alınarak aslında çevre dahil tüm paydaşların haklarının verilmesiyle birlikte dengeli bir iş yapma, çevrenin korunması mümkün olabilecektir. Tabii ki burada temel felsefe aslında işletmelerin bu paradigmayı, paydaşlar ekonomisi kavramını, döngüsel ekonomi dönüşüm paradigmasını kabul etmesi için kurumsallaşma felsefesinin her aşamada içselleştirilmesi gerekmektedir. İşletmelerde sürdürülebilir ekonomiye geçişi sağlayacak organizasyon kültürü, kurumsallaşma kültürü mümkün değil ise bu aslında ilk etapta belki sosyal uygunluk kriterleri de bu amaca hizmet edebilir. İşletmelerin bu açığını kapatma anlamında. Çünkü YAP denilen o standartlara uymak zorunda olunduğu zaman belki bir nebze döngüsel ekonomiye ve paydaşlar ekonomisine yaklaşılmış olabilecektir. Döngüsel ekonomiye geçiş sürecinde işletmelerin kurumsallaşma kapasitesini artırılmasında bankaların rolü. Girişte de ifade ettiğimiz gibi bankaların Basel gibi uluslararası standartlara göre işlem yapmaları, onların kurumsallaşma kapasitelerinin işleme göre yüksekliği, risk yönetimine daha başarılı olmalarına olanak sağlamaktadır. Fakat küresel yapıdaki sorunlar hem onları hem de işletmeleri olumsuz etkilemektedir. Özellikle iklim krizi yaşanırken, buna çareler aranırken Covid-19, Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte piyasadaki sorunların yönetilemez hale gelmesi, işletmelerin rekabet güçlerinin azalması veya haksız rekabet ile karşı karşıya kalmaları kaçınılmaz olmaktadır. Dolayısıyla devletlerin etkinsizleşen düzenleyici rolünü telafi veya ikame edebilmek kadar işletmelerin faaliyetlerinin sürdürülebilirliğini sağlamak için küresel ölçekte tedbirler, yöntemlere ihtiyaç vardır. Bu küresel ölçekteki yaklaşımlar hem mikro hem de makro ölçekte kurumsallaşma ve sürdürülebilirliğe hizmet edebilmektedir. Fakat kurumsallaşma veya döngüsel ekonomiye geçmeyi düşünmeyenler için sürdürülebilir kalkınma ilkelerine yönelik faaliyet gösteren potansiyeli olan işletmeler de aslında haksız rekabet oluşturabilecektir. Bu bağlamda döngüsel ekonomiye geçme maliyetlerine katlananlar için pozitif bir yöntemlerin devreye girmesi lazım. Burada döngüsel ekonomiye geçmeyi düşünmeyen, maliyetlerine katlanmayan işletmelerin düşünenler için haksız rekabet oluşmaması için bankaların finansman olanaklarını hak edenlere tahsisinin sağlanmasında seçici olunması, kıt kaynakların bu finansmanların heba edilmeden uzun vadeli hedeflere hizmet edebilmesi için bankaların kurumsallaşma kapasiteleri, beşeri sermayesi bu dönüşümde işletmelere kılavuzluk edecek bir şekilde kullanılması gerekmektedir. İklim risklerinden finansal risklere geçişin yönetiminde finansal sektörün önemi. Hep finansal, finansal diyoruz. Çünkü en yetişmiş kalifiye elemanlara sahip olan, kurumsallaşma kapasitesi yüksek olan finansal sektör hayatın her anında gerçek ve tüzel kişilerin sahip olduğu, burada öncelikle şu riski bir tanımlayayım da, evet, iklim risklerinden finansal risklere geçişin yönetiminde finans sektörünün önemi. Şimdi sistemik risk, sistemik olmayan risk. Sistemik riske ne yaparsan hep katlanmak zorundasın. Şahsi risk ise bu şahsi riski de bertaraf etmek için dışarıdan destek alman gerekir. Burada bu iklim risklerinin neler olduğu, yani küresel bir köy haline gelen dünyada ortaya çıkan risklerin bulaşıcılık etkisinin arttığı için yönetilmesi gittikçe zorlaşmaktadır. Bu Allianz'ın 2022 raporunda bu şöyle özetlenmekte bu riskler. Gelişmiş ekonomilerdeki hafif durgunluk, gelişmekte olan ülkelerdeki düşük büyüme ile yüksek enflasyon ve yüksek faiz oranları üçlüsüne geçiş kurumsal riskleri artırdı. Bu risk özellikle inşaat, ulaştırma, telekom, makine ve tesisat, perakende, hane halkı ekipmanı, elektronik, otomotiv ve tekstil sektörlerinde her tarafta nedir? Yaşanmakta. Özellikle talepte beklenen zayıflama ki pandemi döneminde bu vardı. Enerji ve girdi fiyatlarında yükselme ki Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte arttı. İş gücü sıkıntıları ve henüz normalleşmemiş tedarik zincirleri ki bu pandeminin koşulları Çin'in sıfır Covid uygulama nedeniyle devam etmektedir. Bu anlamda bu risklerin kontrol edilebilmesi ve bulaşıcılık etkisinin azaltılabilmesi gittikçe zorlaşmakta. Dolayısıyla işletmelerin bu kırılganlıklara karşı Dayanıklılık göstergesi zayıflamakta. Dolayısıyla bu kırılganlıklar işte döngüsel faaliyet gösteren ülke ve sektörler küresel yavaşlama etkisinde kalacak. Düşük derecelendirmeye ve yüksek borca sahip ülke ve sektörler yükselen faiz oranlarına olumsuz etkilenecek. Makroekonomik koşullardaki durumları zaten yaşıyoruz. Özellikle savaşla birlikte emtia ithal edilen ABD'ye bağımlı olan ülkeler anlamında nedir? Enerjiye bağımlılık tüm ülkelerde belki resesyon endişelerini, keza enflasyon endişelerini gündeme getirmekte. Yani burada finansal sektörün dayanıklılık gücü önemli. Bu riskleri yönetme gücü önemli. Tabii ki bunlar da nedir? Müşterilerini yansıtabilecek midir? Bu anlamda diğer bir çalışmada da, Sonar'ın çalışmasında da tüm tarafları için geçerli olan riskler var. Demografik ve sosyal çevre, siyasi ve ekonomik ortam, teknoloji ve doğal çevre, rekabet ve iş ortamı ki bunu şekil üzerinden şöyle özetleyebiliriz. Yani yerel ve küresel ölçekte yönetilmesi gereken riskler. Bunları demografik ve sosyal çevre diyoruz. Yüksek büyüme, pazarlarında büyüyen riskler. Birçok alandaki bu riskler, bulaşıcılık etkisiyle her tarafı, tüm tarafları etkilemekte. Siyasi ve ekonomik ortam. En son yaşadığımız Ukrayna-Rusya Savaşı'nda görüldüğü gibi. Teknolojik ve doğal çevre, rekabet ve iş ortamı. Rekabet ve iş ortamı, ölçek ekonomisinden yararlanmayı bilme gibi avantajları yakalayamayan işletmeler için tabii ki nedir? Zordur. Bir de keza Avrupa Birliği'nin aslında bu yeşil ekonomiye dönüşüm gibi, Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi düzenlemelerle aslında nedir? Türkiye için Avrupa en büyük pazarsa Avrupa'nın belki uzun ya yakın dönemde, aslında bu en yakın dönemde 2022 sonunda gündeme gelmesi beklenirken savaşla birlikte özellikle fosil yakıtların kullanımındaki standartların azaltılmasıyla, fosil yakıtın kullanılmak zorunda olmasıyla bazı riskler ne yapılmak zorunda kaldı? Belki kısa dönemde sümen altı edildi. Kısacası bu risklerin yönetilmesi gittikçe zorlaşmakta. Bu iklim risklerini ben daha özet bir şekilde aslında şu aktarım mekanizmalarını gösteren bu şekil üzerine özetlemeye çalışayım. İklim risklerinden finansal risklere geçişin aktarım kanalları diyoruz. Şimdi riskler, iklim riskleri, çevresel ve ilgili riskler, geçiş riskleri, fiziksel riskler. Bu fiziksel riskler aslında sıcaklık artışının ortaya çıkardığı tarımsal verimlikteki azalışlar.
Deniz seviyelerindeki dengesizlikler, şiddetli sıcak hava dalgaları birlikte, tarımda rekoltedeki düşüşlerle birlikte aslında gıda fiyatlarında yükselmenin de bir neden olarak gözükmekte. Şimdi bu riskler, bu iklim krizinin ortaya çıkardığı, gezegenin korunmamasıyla birlikte yaşanan bu krizlerin aslında işletmeler, mikro ölçekte işletmeler ve hane halkı üzerinde etkileri var. İşletmeler üzerinde şiddetli hava koşullarından kaynaklanan maddi hasar ve iş kesintisi, geçiş nedeniyle mahsur kalan varlıklar. Yani şimdi bazı üretim modellerini, bazı stokları kullanamayacaksın, iş yapma şekillerini kullanamayacaksın. Kendini bu üretim modellerine uygulamak zorundasın. Yasal zorunlulukla birlikte bazı maliyetlere katlanmak zorunda kalacaksın. Bunlar aslında otomatik maliyet. Diğer tarafta hane halkı, hava sağlık koşullarının bozulması ve iş gücü piyasasındaki sürtüşmelerden kaynaklanan gelir kaybı, şiddetli hava koşullarından veya kısıtlamalardan kaynaklanan bu etkilerin bireysel olarak sağlık sektörüne bir maliyeti vardır. Sağlık harcamalarında artış nedeniyle. Sermaye kaybı ve zorunlu artan yatırımları gündeme getirecek bu risklerin aktarım kanalları, yapısal değişikliklerden az çoklarından kaynaklı fiyatlardaki değişimler, şiddetli sıcaktan kaynaklanan yatırımın yön değiştirmesinden kaynaklanan maliyetler diyebiliriz. Değişen tüketim kalıplarından, göçten, çatışmadan kaynaklı sosyolojik değişiklikler tüm dünyayı bir şekilde etkilemekte. Uluslararası ticaret, devlet gelirleri, mali alan, çıktı, faiz oranları gibi etkileri maalesef daha kat be kat yaşamaktayız, görmekteyiz. Finansal sektör aslında nedir? Bu aktarım mekanizması diyoruz. Finansal sektör buradan bu krizlerin finansal sektöre yansıması ile birlikte aslında finansal sektörün özelliği nedir? Risk yönetme sanatı. Kredi riski, operasyon riski, likidite riski, piyasa risklerini okuyabildiği için işte güneşli havalarda şemsiyeyi verme özelliğine sahip finansal sektör krizi ilk etapta hissettiği anda, durgunluğu ilk etapta hissettiği anda kredileri geri çağırmakta. Burada tabii ki olay şu aslında, madem bankaların, finans sektörünün böyle bir gücü var, ne yapması lazım? Bu gücü müşterilerine aktarır, bu gücü, bu beşeri sermaye gücünü müşterilerine dönüşüm sürecinde, yoksa ekonomik geçiş sürecinde ne yapması lazım? Seçici davranarak finansal sermaye aktarırken aslında onlara nasıl iş yapması gerektiğini ve onlarla birlikte masaya yatırarak kaynakları aktarması lazım. Tabii ki burada havuç olması lazım. Devletin de bu yeşil finansmana uygun bankaların döngüsel ekonomiye yönelik vereceği kredilerde teşvik mekanizması olarak Banka Sigorta Muamele Vergisi, KKDF gibi Vergisel teşviklerin devreye girmesi lazım ki işletmeler arasında seçicilik olabilsin. Fakat burada tabii Türkiye'de ne var? Bu avantaj var. Finansal sektördeki bu avantaj ama finansal sektörün ne olmaması lazım? Crowding out etkisiyle karşı karşıya kalmaması lazım. Finansal sektörün kamunun borçlanmasını karşılamayla birlikte dışlama etkisinin olmaması lazım ki bu şekildeki sermaye işletmelere aktarılabilsin. İşletmelerin dönüşümüne bu aktarılabilsin. Biz de gerek böyle bir dışlama etkisi nedeniyle finansal sistemdeki ağırlık nedeniyle kamunun borç stokunun, kamunun borç stokunun yüksekliği nedeniyle dışlama etkisini yaşamaktayız. Burada artı bir de ne vardır? Finansal sistemde yastık altı tasarruflar da finansal derinliğin azalmasına yol açtığı için bu teşvikler daha da önemli olmaya başlamıştı. Bankacılık sektörünün yani bu iklim değişikliğiyle hızlı ve etkili mücadele edilebilmesi anlamında sektörün önemini söylüyoruz. Fakat yani finansal sektörün elinde bir avantaj olması lazım. Sonuç olarak küresel ısınmanın sebep olduğu iklim krizi sonucunda biyolojik çeşitliliğin azalması gibi gezegenin tamamıyla etkisi altına alınan felaketler tek bir devlet veya kurumun altından kalkamayacağı boyutlara ulaşmıştır. Dolayısıyla çözümler üretilebilmesi için devletlerin düzenleyici ve denetleyici yapıları ve sivil toplum kuruluşlarının yönlendiriciliğinden işletmelere doğrusal ekonomiden döngüsel ekonomiye geçişte bir şeylerin verilmesi lazım finansal sektör tarafından. Yani ekonominin temel kurumları olan işletmelere sadece hissedarların karını maksimize etmeye esas alan anlayış yerine çevreyi korumayı merkeze alan, üretimden tüketime ve geri dönüşüme hizmet eden üretim modeli olan döngüsel ekonomiye geçiş yapılabilmesi lazım. Burada tüm paydaşların üretime katkıları oranındaki haklarının eşit işleme tabi olmasını esas alan paydaşlar kapitalizmi kavramı kapsayıcı bir şekilde uygulanmış olacaktır. Döngüsel ekonomi ve paydaşlar ekonomisi aslında artık aynı potada, aynı amaca hedef yönelik olarak kullanabilecektir. 20. yüzyılın son çeyreğinde gündeme gelmeye başlayan bu yaklaşımın temel amacı artan sorunların sebebi olan işletmelerden ve veya sermayedarlarından çözüm için daha fazlasını yapmalarını sağlamayı başarmaktır. Bunun için de uzun soluklu sabırlı olmayı gerektiren, iklim krizinin önlenebilmesinde döngüsel ekonomiye geçişi mümkün kılacak maddi desteklerin elde edilmesi başarılabilmelidir. Zira öz sermayesi olmayan işletmelerin ihtiyaç duyacağı finansal sermayenin ve kurumsallaşma kapasitesinin artırılmasında bankaların sahip olduğu bahsettiğimiz gerek finansal sermaye gerekse beşeri sermaye önemli olacaktır. Sonuç olarak işletmelerin döngüsel ekonomiye dönüşünü esas alan fiziksel sermaye stokundaki yenileştirmenin ihtiyacı olan yatırımların başarılabilmesi sürecinde Dolayısıyla sürdürülebilir kalkınmanın başarabilmesinde bankaların önemli görevleri vardır diyebiliriz. Bu anlamda tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım bizim kaydımız da bu arada tamamlanmıştır.